Sen köpek.
Sen köpek.
Sen köpek. Yücü yenge.
Buyucu gang.
Aha.
Bizim milli gurur Riccardon'a bak.
Malocchia. E questo porta.
Bu kimin kocası? <laughs> Arkadaşıma dedim ki çok abartma. Abartma dediğim kişinin giydiği şeye <laughs> bak. Sabrina böyle saçını böyle bir çıkardı, biz hepimiz. <laughs> İlk önce <laughs> baba nasıl korkuyor.
Merhaba, merhaba.
Maşallah.
Maşallah. Maşallah.
Maşallah.
Maşallah. Maşallah. Maşallah. Maşallah.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs>
Merhaba arkadaşımlar.
Nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Bugün inanılmaz bir vloga başlangıç yapıyorum. Umarım çekmeyi unutma. <laughs> Umarım çek... Ah, Sabrina arkadaşımız da burada. Okey, Sabrina'ya Türkçe öğretelim birazcık. Say merhaba.
Merhaba. Me- Merhaba.
Si. Merhaba.
Merhaba.
Si.
Merhaba.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Me- merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhaba
Hı.
Merhaba.
arkadaşımlar.
Türkçeyi yalan öğretiyor.
Arkadaşımlar.
Merhaba arkadaşlar.
Vay.
<laughs>
Çok iyi. Sen
Hı.
Sen köpek.
köpek.
Sen köpek.
Sen köpek. <laughs> Orospu.
Cos'è? Cos'è orospo?
Eh...
I
Riccardonun öğrettiği
What is
wanna know. I wanna
şeyleri ben
orospu?
Orospo.
<laughs>
Riccardo'ya öğrettiğim her şeyi yabancılara öğretiyor. İşte milli gururumuz Riccardo.
Take this,
Ok.
Hı.
okay, and say bu
Bu.
eh, ijin
Ijin.
buyucu yenge.
Buyucu gang.
Uh-huh. Porta fortuna.
Ama nazar boncuğuna
Tipo in malocchia e questo porta fortuna.
<laughs> bizim milli gurur Riccardon'a bak. Yani şu anki vlogumuz böyle başlıyor. YılbaşıPartisi organize ediyoruz Riccardo'larda. Ee, hı.
Şimdi e, biz e, e, benim eve yürü.
Evet, şimdi Riccardonun evine yürümüyoruz. Araba kullanarak gidiyoruz.
Araba, araba benim araba iyi gitti.
Arabayla. Hı hı. Riccardonun arabasıyla. Öyle hazırlanacağız. Bugün yılbaşı var. Geceler Riccardo ile Sabrina'ya rakı içirdim ben. Ee, Türk restoranında rakı.
Aa, ya.
Rak. Rak no.
<laughs> Çok e, şimdi benim e,
<laughs>
One we.
çok kutu, çok kutu.
Çok kötü.
Dì che.
Bu arada Sabrina şu an böyle göründüğüne bakmayın kızın. Yeni uyandık çünkü. Birazdan gerçek halini göreceksiniz evimizde. Kendisi bir süper model.
No,
<laughs>
Ee, ne?
it's not true, it's not true.
Kendisi zaten tanınan bir insan İtalya'da da ve birçok ünlüyle arkadaş buradaki. Bütün top ünlüler, celebrity'ler falan hepsini tanıyor Sabrina. O yüzden büyük gossipler yapacağız Sabrina ile bugün. That we will do gossip with you.
Ah, yes.
Milan hayatı hakkında gossipler yapacağız. Bizim her şeyi Sabrina'dan öğreneceğiz. Ben bütün dedikoduları ondan öğreniyorum çünkü. Gidiyoruz eve, hazırlıklar yapacağız. Ee, YılbaşıPartisini hazırlayacağız. Birazcık da çaktırmadan Riccardonun evini vlogları sizle.
Evet.
Senin ev vlog bize.
Evet.
Evet.
Hadi bye. Arkadaşlar şimdi Riccardonun odasındayız. Bildiğiniz üzere bu Riccardonun odası. Koskoca üç artı bir bir daire zaten. Riccardonun odası ayrı bir dünya. Riccardo da burada şimdi, evine geldik Ricardo'ların.
Ben çok... eh,
Enerjiyi düşürmüyoruz. <laughs> Enerjiyi çağırıyoruz. Enerjiyi bu arada en yakın arkadaşlarımızdan bir tanesi sizi tanıştıracağım. J J.
Hello.
Merhaba.
Merhaba, merhaba guys.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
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 Ben
Deve
Ben Ben Giacomo.
Giacomo. Evet, sen Giacomo.
Ben J J.
Ben J J.
Ben J J.
Evet. En yakın arkadaşlarımızdan bir tanesi geldi. Benim köpek de... Aa, Pigeon, hayır. Benim köpeğim beni rezil etmesi herhalde delirtiyor arkadaşlar. Riccardonun köpeğini falan göstereceğim aşağıda size. Riccardonun annesi babası hasta olduğu için evdeler şu anda. Ve e, bu arada ev çok büyük olduğu için göremeyeceğiz büyük ihtimalle onları ama e, <laughs> çünkü bayağı büyük bir evden bahsediyorum ben size. O yüzden göremeyeceğiz büyük ihtimalle ama benim köpeğimin eğitimsizliği ve Riccardonun köpeğinin eğitimliliğine şok olacaksınız. Benim köpek beni rezil ediyor burada herkese. Pigeone, beni rezil eden maluk, maluk, maluk. Sabrina burada. Galiba öğle yemeği yemeye gideceğiz. Riccardo burada, J J burada. Pigeone'yi gönderiyorum şu anda, bak bak. Eğitimsiz. <laughs> Şimdi biz a, akşam no, öğle yemeği hazırlıyoruz. Daha parti hazırlıklarına başlamadık ama lokum gördük. Ricardo'nun evinde de Türk her şey olduğu için bir denetelim dedik. O diyor. Denetelim dedik.
P G, no, no. Vabbè.
Hadi bir tane alın.
Mm.
Hmm? It's weird.
Mm.
Hmm.
The consistency.
What taste?
Hmm.
I don't I don't understand the taste.
I don't know. Bizim falan bu şeye falan.
Good. Oh.
<laughs> Poor pigione.
No. Pigeone hayır. <laughs> Her neyse hadi içeri gidelim. Çok soğuk şu an. Gidiyoruz Nanay. Let's go guys.
Good.
Arkadaşlar bu Ettore. Ettu. Bu Riccardonun köpeği o kadar akıllı, o kadar iyi bir köpek ki bir de bizim köpeğe bak. Nanay e, sefalet köpek benimki. Bu Riccardonun köpeği Ettore. Ciao Ettore. Ciao. Bu da Pigeone. Benim sefalet köpek. Arkadaşlar Arkadaşlar Ettore her hafta sonu e, yurt dışına çıkan, e, Riccardonun botları falan var böyle. Onlarla beraber işte Paris'e giden, Paris'te Nice'e giden, Fransa'ya giderler böyle işte. Birçok yere giderler Riccardo ile beraber köpek. E, evet, köpeğin hayatı bizden daha iyi maalesef. <laughs> Burada Sabrina diğerini de gömerken. <laughs> Ye ye. Helal olsun kızın, model model kızın yediklerine bak. <laughs> Her yeri mahvoldu kızın. <laughs> Bu kimin kocası?
Niente carbonara.
<laughs> Ne yapıyorsun Riccardo? Hı.
Eh, ben eh, yemek yapmak, eh, salata, salata yapacak Sabrina için.
Ha. Salata yapacak ha. Ha. Sabrina çok sevmek lokumi.
Ah, sì?
Bak Sabrina, bak sen.
Ti piace, no? Sì.
Sabrina'nın yüzüne bak.
<laughs>
<laughs>
Cos'è? Ah, lo zucchero?
<laughs> Burada şu anda işte hazırlıklar yapıyoruz ama biz ilk önce biz ilk önce öğle yemeğimizi yiyeceğiz şimdi Ricardo'larla beraber.
Ma perché? Sono sotto. Gli piace il pistacchio.
O yüzden yemek yapıyoruz. Tabii ki ne yapıyoruz? Makarna yapıyor Riccardo bize. Tek yapabildiği şey makarna Ricardo'nun.
Makarna.
Makarna. Mantı değil. Hı.
Makarna eh, ve mm.
Hı.
Makarna ve benim anne tomato sauce.
Tomato. Domates, domates.
Domates is sauce.
Domates sosu. Arkadaşlar şimdi Riccardo ve J J saçma saçma oyunlar oynuyorlar.
Not me, I was like uh, <laughs> picking my nose.
Bu ne Riccardo? Ne oynuyorsun sen? Ne oynamak sen? Ay. <laughs> Ay bir cene. İnanamıyorum, bizim vlog. Gerçek vlog izliyoruz arkadaşlar şu an. Benim köpek ene yaptığı şeyler ve arkadaşlarım oynadığı oyunlar. Şimdi beni de oynatacaklarmış. Hadi verin bakalım, oynayayım ben de sizle.
Pigi, basta.
Pigeon da orada bir şeyler yapıyor.
Basta.
Sabrina da şu an duş alıyor, hazırlanıyor.
Basta.
Daha aşağı ineceğiz, hazırlıklara başlayacağız. Daha hazırlıklara başlamadık, hiçbir şey yapmadık. Onları yapacağız. Öyle yani nanay. Bakalım birazcık konuşalım dedik ama vlog güzel geçiyor. Biz bayağı eğleniyoruz şu anda burada. Bu arada burası Ricardo'nun odası. Görmediyseniz bayağı büyük bir odası var böyle iki yüz metrekare falan böyle. Tatlı bir odası var Ricardo'nun.
Devo guardare.
Şimdi herkes gelmeden önce buraları hazırlıyoruz. En aşağı kattayız şu an Ricardo'nun.
Organizzazione.
Organizasyon. En aşağı katındayız efendim. Burası e, oyun odası normalde Riccardo burada PlayStation falan oynuyor ama biz burada...
Pigionettre, ehi, pigionettre.
Tamam. Burada biz e, parti yapacağız. Yani bayağı büyük bir alan olduğu için yukarıyı hiç kullanmayalım dedik. Burada yapalım dedik. Şimdi hatta köpekleri alıyorum. Bekleyin. Şimdi köpeklerin içeri girmesi lazım. Hadi gelin. Vieni. Vieni dai. Burası Ricardo'nun bahçesi bu arada. Garajları falan burada. Gelmiyor asla. Burada J J, Sabrina, Ettore.
Qualcuno?
<laughs> Pigeon'e git bul. Ha. Ettore Pigeon'e.
Pigione. Pigione.
Bak bak. Bizim yaşadıklarımıza bakın. Çok karanlık bu arada buralar. Burası da üst bahçeye çıkıyor bu arada arkadaşlar.
Vai, dentro.
Böyle tatlı bir yer.
Go.
Hadi içeri artık. İçeri.
Hadi.
Hadi.
Hadi git.
<laughs> Hadi git.
Vai.
Vay.
Piccola, piccola.
Şimdi biz küçük pizzalar yapıyoruz Ricardo'larla beraber. Sabrina'ya lokumları verdik bu Türk'ü yerine.
Sì, ma cioè avanzerà pure probabilmente.
Sabrina da bayağı sevdi. Ha. Ye bir tane. Burada da Riccardo e, pizzaları yapıyor.
Eh, çok e, çocuk pizza.
Küçücük pizza. Küçük küçük.
Küçük pizza, çok küçük.
Küçük pizza. Bu mozzarella, right?
Evet.
Saatimiz var. Ben inanılmaz bir humus yaptım.
Metà con olive, metà senza olive. Wow.
İnanılmaz bir humus benim beceriler bu arada. Çok iyi bir humus yapmışım. Herkes çok beğendi humusumu.
Giusto per capire, sono tutte qua o devono restare?
Ve e, aşağıya hazırlıyoruz çünkü yirmi kişi falan gelecek sanırım.
Sono tutte qua. Sì, cioè possiamo anche avanzare la mozzarella.
Bilmiyorum kaç kişi gelecek. Öyle hazırlayacağız. Ettore ve Pigeon de aşağı doğru kaçtı buradan. Hadi gel. Gel şunun tatlılığına bakın ama arkadaşlar.
Ma crescono però.
Şunun güzelliğine bakın.
Dovrebbero, cioè, spero.
Şunun güzelliğine bakın.
Siz ne yapıyorsunuz? Riccardo, sen konuş biraz.
Eh, ben eh, çocuk pizza eh, yapmak.
Hmm. Çocuk pizza değil bu. Küçük küçük.
Eh?
Küçük.
Ah, küçük, ah, çocuk eh, eh, no, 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 bebek.
Çocuk bebek he? He, no.
Eh, no. Eh, pigeone?
<laughs>
Gitti. Hadi gitti.
Hadi git and.
Hadi gitti.
Arkadaşlar hazırlandık. Ben bok gibi oldum ama arkadaşıma dedim ki çok abartma. Yanımdaki arkadaşıma. Türkçe anlamadığı için e, konuşamıyor. Çok abartma dedim ama şu an size kombinini gösteriyorum ve güzelliğini gösteriyorum kızım. Bekleyin. Şimdi arkadaşlar çok abartma dediğim kişinin giydiği şeye <laughs> bakın. İnanılmaz güzel olmuş. İnanılmaz ve biz çok iğrenciz onun yanında.
Çok
No, sen çok güzelsin.
Okay.
Tu sei bellissima.
Bellissima.
Si.
To you.
<laughs> No, tu.
<laughs>
İnanılmaz değil mi ama çok iyi kombin yapmış. Ya da kendisi e, İtalyan süper model ve her
No, not not true, not true. Not true.
mütevazı olmayalım. Gerçekten çok iyi işler yapan, işte Ralph Lauren'lerin eventlerine her yere giden bir kız ve ben dedikoduları genelde bundan öğreniyorum. Bu kişiden öğreniyorum. Sana Can Yaman'ı tanıp tanımadığını soracağım. Do you know Can Yaman?
No.
You don't know Can Yaman?
No.
Okay, Can Yaman'ı tanımıyormuş arkadaşlar.
<laughs> Sorry, sorry, John.
Sabrina böyle saçını böyle bir çıkardı, biz hepimiz. <laughs> Sabrina saçını çıkardı, biz hepimiz şok. Göz
No, Sabrina, come!
Sabri'nin saçından sahte saçlar da varmış. Ne, ne deniyor bilmiyorum bunlara. Sabrina çıkardı saçından.
My hair?
<laughs> Öleceğim gülmekten, çok eğleniyoruz şu anda. <laughs>
Sorry, my hair.
We are right.
Bu arada benim çok yakın arkadaşım Melena ve erkek arkadaşı Max. For çok güzel olmuş o da. Bütün arkadaşlarım mı güzel olur? So beautiful you are.
Aren't we? Sorry. Excuse me.
Şimdi arkadaşlar Riccardo bayağı sarhoş, bayağı bayağı sarhoş. Ve arkadaşımız Max bir sürü havai fişek getirmiş şu an yanımızda ve şimdi şarap içti.
Ben şarap içerim.
Şimdi havai fişek patlatacağız ama küçük bir tanesini patlatacağız.
Çok şarap.
Büyüğünü patlatmayacağız.
Ok, sono stracurioso.
Büyüğünü yolda patlatacakmışız. Şu an bahçede, Riccardonun bahçesinde bir tane küçük patlatacağız.
Sono super eh, curioso.
Şimdi size de gösterelim. Bir tane şey Harry Potter şeylerinden de getirmişler.
Non mi brucio, vero? Come mai?
Böyle vuruyorsunuz hani gidiyor ya işte.
Aspetta, questo parte in aria o fa...
Onlardan da yapacağız.
O...
Riccardo merhaba de ilk önce.
Merhaba, merhaba. Oh.
<laughs> Babanız korkuyor. Koş tamam, koş hemen.
Non l'hai mai fatto?
<laughs> Koş koş koş.
No.
Guarda, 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 adesso va.
Şimdi patlayacak bu yukarıda. Küçük ama bunlar.
Oddio.
Nerede?
Aspetta, no, no, no.
Oh mio Dio.
O diyor what, what the fuck is happening?
<laughs>
Okey arkadaşlar patlatamadık. Bir tane daha pa- Sen <laughs> Riccardo beceriksiz olduğu için
Niente succede, ma non
Ah, ok.
patlatamadık. Bir tane daha patlatıyoruz şu anda.
Riproviamo.
Ma non ti fanno niente, guarda, c'hanno la forza di un mini ciccio.
Ecco.
Evet.
Eh?
Geliyor. Bunlar ses çıkarmıyor bu arada. Bakın arkadaşlar.
Minchia forte.
No, ma questo è niente.
Porca troia.
<laughs> Şimdi daha büyükleri de var. Max hepsinden almış getirmiş bize.
No, no, ma normalmente vanno più in su, devi mirarli bene.
Ee, Nana yani daha büyüklerini falan da patlatacağız. Çok büyük, çok. Burada da Pigeon da heyecandan ölüyor.
Davvero? Ma non gliene frega un
Bunlar var, daha bir sürü getirmişler. Onları da patlatacağız hepsini. Şimdi Ettore ile Pigeon.
No, P G.
P G, stop bullying Ettore. Si. Si.
Che bullo!
Benim benim köpek hep e, Ettore'yi şey yapıyor, böyle rahatsız ediyor.
E tu fuori?
Ettore fuori amore.
Ettore, fuori.
Bu arada böyle bir sofra kurduk hep birlikte. Arkadaşlarımız da burada yiyor, dedikodu yapıyor. J J de burada aynı şekilde.
Happy New Year!
Mutlu yıllar. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Aynen. Riccardo da burada aynı şekilde. Riccardo, in Turkey is New Year.
Yeni.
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 Y Yine hayır. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Evet, mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
<laughs> Şu an kokuyor. Şu güzelliğe bakın. Şu inanılmazlığa bakın. İnanılmazsın.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar. Peki benim canım arkadaşımın güzelliğine bakar mısınız? Aşırı güzel. Bütün bütün arkadaşlarım çok güzel. Maşallah size. Böyle yapıyorsunuz. Bak kulağınızı alıyorsunuz. Böyle. Aynen. Yere vuruyorsun. Böyle yap, böyle. Yere vur. This one, this. Ha. Si. Maşallah.
Maşallah.
<laughs> Benim peki Adnan Oktar gibi ortam kurmam burada. Maşallah.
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 <laughs>
No, maşallah. Maşallah.
Maşallah.
Uno ogni mese. A me basta che ci sia.
Şimdi on iki tane üzüm aldık. Uğur getirmesi için on iki tane üzüm yememiz gerekiyormuş arkadaşlar. O yüzden üzüm aldık şimdi on iki tane. Onları yiyeceğiz tam yılbaşına. Geri sayım yaparken.
Hold it!
Woo!
Via, via, via.
Şimdi havai fişekleri patlattık. Bayağı eğlendik bu arada. Şu, evet şimdi e, not geçeyim, çok yükseğe gitmedikleri için kuşlara bir zarar olmayan havai fişeklerden aldırdık özellikle arkadaşımıza.
Fire.
E, yani arkadaşımız getirdi, biz de kabul ettik bu yüzden. Zarar falan yok.
Tamam.
Hayır yani e, kuşların hiçbirine zarar verilmiyor.
Yeah, yeah.
Zaten kuş olmayan bir bölgede yaptık bunu.
Hayır kuş. Kuş değil.
Hayır kuş.
Kuş değil. Kuş değil.
Kuş değil.
Kuş değil.
<laughs> Ben de obez oldum arkadaşlar, göbeğim çıktı. Çok yedik vallahi Riccardo öyle bayağı eğleniyoruz bu arada. Sen konuş birazcık.
Ee, ben içer.
Sen ne içersin?
Ee, ne?
Eh.
Şarap.
<laughs> Şu an kafası çok iyi.
Ben, ben şarap çok seviyorum.
Bayağı içtik bu arada yani. Bayağı içtik. Aynen öyle eğlendik yani bayağı. Şimdi arkadaşlarımız da geliyor. Devam ediyoruz biz bu arada. Gece devam ediyor. Gece bitmiyor. İçmeye devam arkadaşlar. Eğlenmeye devam. Peki benim arkadaşlarımın güzelliklerine bakar mısınız? Gerçekten şuna bak, bir de şuna bak. Şaka gibiler ya gerçekten. Gerçekten şaka gibi güzel arkadaşlarım var. Günaydın arkadaşlar. Biz felaket. Felaket felaket feciyiz. Riccardo da burada. Sabrina da yukarıda. C C burada. Herkesi gönderdik. beşe kadar parti yaptık burada. Şimdi kahvaltı edeceğiz.
Ben çok kötü.
Ben daha kötüyüm senden.
Çok kötü. Çok, çok kötü şu.
İnanılmaz kötüyüz. Yüzüme bakın zaten. Şimdi Pandoro diye bir şey varmış. Pandoro diye bir şey varmış. İtalyanlar bunu genellikle e, yılbaşlarında ve e, Noel'de yiyorlar. Arkadaşımız onu yapacak işte.
You ready?
Ha?
You ready?
Hı hı. Size de gösterelim dedik ne yaptığını o arada.
Okay.
Pigeon de burada.
No,
Şimdi böyle bütün pudra şekerini döküyor. Sen de git oraya Riccardo.
şeker.
Hı. Sen de anla. Pudra şekeri. Şimdi böyle karıştırıyorlar pudra şekeriyle. Ne bok oldu şimdi bu, anlamadım ben.
Can I try? No.
Bravo, bravo. <laughs> Dışarıya da bir bakalım nasılmış bugün hava.
Şeker. E
Bir saniye. Çok soğuk, inanılmaz kötü bir hava ve bembeyaz dışarısı, bembeyaz. Şaka gibi. Vallahi bembeyaz burası.
Arkadaşlar video kapat. Ee, teşekkür ederim e, izlemek e, bu video.
Hı hı.
E, abone e, Instagram,
Abone olmayı unutmayın. yüz bine çok az kaldık.
abone Instagramlar, TikTok'lar, e, bu e, YouTube channel'lar.
Hı hı.
E, teşekkür ederim. Görmek e, e, video.
Bye bye.
Bye bye.